Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi elimde çok güzel bir olimpiyat sorusu var. Tabii ben size işlemin sonunda aslında işlemleri sayı olarak vereceğim. Daha da kolay olacak hatırlatmalarla beraber. Ama bana kalırsa 1-2 saat buna kafa yormanızı tavsiye ederim. Şimdi hızlıca soruya geçelim. 9 üzeri x eksi 6 üzeri x eşittir 4 üzeri x ifadesi verilmiş. Ben her iki ifadeyi de 4 üzeri x'lere bölüyorum. 9 üzeri x bölü 4 üzeri x eksi 6 üzeri x bölü 4 üzeri x, o da eşittir. Sağ taraf zaten 1 oldu. Şimdi farkındaysan burada üslü sayıları hatırlaman gerekiyor. Yani aynı ifade a bölü b x kuvvetlerindeyse ben bunları ortak kuvvete alabiliyordum. İçerisi yine a bölü b olarak kalıyordu yani. Düzenleyelim. 9 bölü 4 üzeri x eksi 6 bölü 4 üzeri x, o da eşittir 1 ifadesini buldum. Şurası 9 bölü 4 aslında 3 bölü 2'nin karesi midir? 3 bölü 2'nin karesinin x'inci kuvveti yazdım. Eksi. Şu ifadeyi de düzenledim. 2 ile sadeleştirdim. 3 bölü 2 üzeri x, o da eşittir 1'i buldum. Şimdi bir silgiyi aldım ve şunu sildim. Hatta şu hatırlatmayı yapayım, ondan sonra sileyim. Kuvvetin kuvvetinde çarpma işlemi yapılabiliyordu. Aynı zamanda yer değiştirme de yapılabiliyor. O yüzden şu ifadeyi silerek x'i içeri, 2'yi dışarı aldım ki ben 3 bölü 2 üzeri x'e bir değişken atayabileyim. Şimdi aslında benim ifadem u kare eksi u eşittir 1'den u kare eksi u eksi 1 eşittir 0 gibi ikinci dereceden bir denkleme dönüştü. Bu denklemin köklerini bulurken ne yapıyordum? Bak ax kare artı bx artı c formunda bir denklemde ne yapman gerekiyordu u gibi bir kökü bulurken? Eksi b artı eksi kök içerisinde b kare eksi 4ac bölü 2a yapman gerekiyordu. Şimdi onu yapmadan önce de hemen bulduğum değişkenleri atadığım hemen değerlerde a, b, c değerlerini yazalım. A dediğim değer 1'in yanının u karenin yanındaki 1, b dediğim değer eksi 1, hop eksi eşittir olacak orası. C dediğim değer de eksi 1'miş. Hadi yerleştirelim. U dediğim değer eksi b'den eksi eksi 1 artı eksi kök içerisinde b kare yani eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı a çarpı c bölü 2a'dan 2 çarpı 1'den 2 geldi. Aslında benim u gibi bir köküm neye eşit oldu? 1 artı eksi kök 5 bölü 2'ye eşit oldu. Bu neydi? 3 bölü 2 üzeri x'ti değil mi?
Şuradan bir ayırma işlemini yapayım. Ve diyelim ki 3 bölü 2 üzeri x 1 artı kök 5 bölü 2 ya da 3 bölü 2 üzeri x, o da eşittir 1 eksi kök 5 bölü 2 oldu. Şimdi şunu fark etmiş olman lazım. Burada 1 eksi kök 5 dediğim sayı negatif. Doğru mudur? Evet. Sol tarafta pozitif bir sayının kuvvetini alıyorsun ki pozitif çıkacak. Sen bunu negatif sayıya eşitleyemezsin. O yüzden buradaki kök doğru değil. Sol taraftaki işlemden devam edeceğiz. Sol taraftaki kökten devam ediyoruz yani. Şimdi bunu x'i yalnız bırakmam gerekiyor. X'i bu ifadede şöyle yalnız bırakabilirim. Logaritma 3 bölü 2 tabanını alıyorum. Her iki tarafı da. Logaritma 3 bölü 2 tabanını aldım. Sol taraftaki ifadeyi aynen yazıyorum yani. 3 bölü 2'nin x'inci kuvveti, o da eşittir. Sağ taraftaki ifadede logaritma 3 bölü 2 tabanında 1 artı kök 5 bölü 2. Süper. Şimdi sana bir bilgi vereceğim. Şurada. Köşeli parantezle. Logaritma a tabanında a kaça eşitti? 1'e eşitti. Bunu zaten biliyorsundur, hatırlıyorsundur. Şimdi kuvveti hatırla. Eğer logaritma a tabanında x gibi bir kuvvet varsa ben bu kuvveti ne olursa olsun başa alabiliyordum katsayı olarak, değil mi? Süper. O zaman gel buradaki x'i başa alalım. Buradaki logaritma 3 bölü 2 tabanında 3 bölü 2 de 1'e eşit olsun. Ve x dediğim sayı eşittir logaritma 3 bölü 2 tabanında 1 artı kök 5 bölü 2 ifadesi olsun. Bir bilgi daha vereyim. Bir köşeli parantez bilgisi daha. Logaritma a tabanında b olsun. Ben bunu logaritma iki tane logaritma m tabanında bölüm işlemi olarak yapabiliyordum. Alttaki altta, üstteki üstte kalıyordu, değil mi? Buradaki işlemleri de aynen yapacağım. Anlaştık mı? Logaritma tabanını alıyorum aslında ben. Siyah kaleme geçtim. X eşittir. Bak, logaritma tabanında üstteki ifade üstte kaldı. 1 artı kök 5 bölü 2. Alttaki ifade logaritma 10 tabanında 3 bölü 2 oldu. Eşittir. Bir bilgi daha. Logaritma. Logaritma b bölü a olsun. Yani 1 artı kök 5 bölü 2'yi nasıl ayırabilirim? Logaritma b eksi logaritma a şeklinde ayırabilirim. Hemen getirip yerine ayırıyorum.
X eşittir logaritma 1 artı kök 5 bölü 2 eksi, pardon zaten bölüyordum. Onu hemen geri aldım. Eksi logaritma 2, logaritma 3 eksi logaritma 2 oldu. Şimdi bu sayıların değerlerini zaten ben sana vereceğim. Logaritma 1 artı 5 aslında kaç yapıyormuş? Hemen söylüyorum. 0,51 eksi logaritma 2 dediğim 0,307 bölü logaritma 3 0,4221 eksi 0,307 de zaten buradaki ifadeydi. Buradaki işlemler artık ondalıklı sayılar. Önemli değil. 0,209 bölü 0,1761. O zaman buradan x değerini aslında siz 1,18, evet 68 olarak bulursunuz. Çok net, çok yaklaşık bir değerdir. İlk videomuz hayırlı olsun o zaman diyelim. Ve beğeni ve takiplerinizi unutmayın arkadaşlar.